Merhaba arkadaşlar, ben Çağatay Hoca. 12. sınıflar için senaryo 2'den devam ediyoruz. İçerisinde nikel 2 nitrat çözeltisi bulunan bir kaba demir metalinden yapılmış bir çubuk batırıldığında çubuğun aşındığı gözleniyor. Buna göre demir ve nikel metallerinin aktifliklerini karşılaştırın demiş. Hemen şöyle yapıyoruz. Bir kabımız var. Bu kabın içerisinde nikel 2 nitratımız olsun. Bu kaba bir demir çubuk daldırıldığı zaman eğer demir çubukta bir aşınma gözleniyorsa bu ne anlama gelir? Bu demir eriyecek ve nikelin yerine geçecek anlamına gelir. Yani demirin daha aktif olduğu anlamına gelir. Dolayısıyla aktiflik sıralamasında demir büyüktür nikel ifadesini kullanabilirim. Diğer sorumuza geçelim. Şimdi bakalım ne diyor bize? <clears throat> FCl2 sıvısının elektroliz edildiği bir devrede sistemden 2 Faraday elektrik yükü gönderildiğinde katotta kaç gram demir metalinin toplanacağını işlem basamaklarını göstererek bulunuz demiş. Şimdi hemen şöyle yapalım. Bir kere 2 Faraday demek ne demektir benim için? 2 mol elektron demektir. Unutmayalım. 1 mol elektron 1 Faraday demekti. O da 96.500 kulomb yük anlamına gelirdi benim için. Peki katotta kaç gram demir toplanır diyor. Şöyle demiri üstüne götürdüğüm zaman yükünün artı 2 olduğunu görüyorum. Yani demir 2 klorür bu bileşiğimiz. Demir artı 2'ye 2 elektron aldırırsak demir katısını elde edebiliriz. Peki katsayıları yazıyorum. Bunlar lazım benim için. Ama benim elimde ne kadar varmış? 2 mol elektron varmış. Gerçekten de burada 2 mol elektron olduğunu görüyorum. Dolayısıyla 2 mol elektron geçirirsem 1 mol Fe katısı toplayabilirim ki onun da ağırlığı 56 grammış. Yani 56 gram demir toplanacağını söylemiş olalım. Peki. Geldik 3. sorumuza, ne diyor bize? Saf suyun elektroliz işleminin yapıldığı bir elektroliz devresinden anodundan 20 litre O2 gazı açığa çıktığına göre aynı koşullarda katotta açığa çıkan hidrojen gazının hacmini işlem basamaklarını göstererek bulunuz demiş. Hemen bakalım. <clears throat> H2O birinci senaryomuzda da aynı bunun benzeri bir sorumuz vardı değil mi? H2 artı O2 yazmam lazım. Bunlar ametal olduğu için böyle çiftli yani diatomik yazılacak. Dolayısıyla burası 2 olmak zorunda. Burası 4 hidrojen olduğu için 4. Yani 2, 2 ve 1 şeklinde olacak. Ben 20 litre O2 elde ettiğime göre yani burada 20 litre elde edersem o zaman burada da kaç litre elde ederim? 40 litre elde ettiğimi söylemiş olurum. Gelelim dördüncü sorumuza. Metalleri korozyondan korumak için alınabilecek önlemlerden birini yazınız. Diğer senaryomuzda da vardı. Gene burada da aynı şekilde yapalım. Kurban metal diyelim. Kurban elektrot diyelim daha doğrusu. Elektrot kelimesini kullanabiliriz. Bir diğeri de boyama.
Boyama ifadesini kullanırız. Boyamada havayla olan teması kesmiş oluruz. Kurban elektrotta da bir metal var. Bunun paslamamasını istiyorsak üzerine bundan daha aktif bir metal ilave ettiğimiz zaman bu metal paslanır. Geri kalan metal paslanmaz diyebilirim. Devam edelim. Hemen gelelim şuraya. <clears throat> Bileşiklerini organik ve anorganik olarak sınıflandırınız demiş. İçerisinde karbon ve hidrojen içeren bileşiklere ben ne diyordum? Organik ifadesini kullanırım. İçerisinde karbon ve hidrojen aynı anda içermeyenlere de anorganik ifadesini kullanırım. Burada karbon halojenler bileşiklerinde bir önceki senaryoda işlemiştik. Onlara da dikkat etmenizi isterim. Şimdi gelelim 6. sualimize ne diyor? Tepkimesinde X organik bileşenin formülünü lütfen yazınız demiş. Hemen şöyle bölelim. Şimdi <clears throat> burada öncelikle eşitleme yapmaya çalışalım. Burası neymiş? 2. 2 tane de burada var. 4. Yani oksijen sayılarını tutuyor. Yani bu bileşik eşittir. O zaman bu bileşiğin X'in içerisinde olanları yazmak istersem bir tane karbonum var. Peki hidrojen kaç tane var dediğimde 4 tane de hidrojenim var. Oksijenler zaten birbirine eşit olduğu için yapının formülünü bulmuş olduk. Gelelim 7. sorumuza. Karbon elementinin doğal allotroplarında olan elmasın kullanım alanlarından birini yazın demiş. Bir tanesi mücevher yapımı. Mücevher, değerli taş yani mücevher yapımı. Bir daha önemlisi endüstride kullanılan kesici alet. Kesici alet yapımı. Alet yapımı. Bilinen <clears throat> doğal olaraktan bilinen en sert maddedir. Dolayısıyla mesela cam kesme işlemlerinde falan elmas uçlu böyle keskilerin kullanıldığını bilmemiz gerekiyor. Evet, bu senaryomuz da bu kadar diye tahmin ediyorum. Evet, bu senaryomuz da bu kadardı. Bir sonraki senaryoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.